Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kartlarımı göstereceğim. Sesim kötü gelebilir, hastayım. Ben kartlarımı bu kutunun içine koydum. Normalde bir poşet kartım vardı ama nerede olduğunu unuttum. Gitti yani. O yüzden şimdilik biriktirdiğim kartları size göstereceğim. <laughs> Hadi geçelim. Ben bir açayım şunu. Evet arkadaşlar. Çıkarttım kutudan kartları. Şimdi başlayalım. Bu seriden bir kart. Futbol Yıldızları 2025, işte kutuyla aynı. Çünkü kendi odamda değilim. Ama bir şey olmaz. Bakalım Barcelona bilmiyorum. A. Fatih. Fatih değil, Fatih. Ata 85, defans 48, hızı 87. 25 euro mu? Niye bu kadar ucuz bu ya? Ha, milyonmuş. Şimdi bakalım bu hangi seri? Süper Şut serisinden teknik direktör çıktı. Abdullah Avcı. Gösterebileceğim bir şey yok teknik direktörlerin. Futbol Yıldızları 2025'ten yine. P. Neto Chelsea'den 55 milyon euro iyiymiş. Ata 85, defansı 56, hızı 85. Farklı bir seri. Süperler Ligi Dünya Yıldızları. Süper Lig'le ilgili bir şey mi? Alakası bile yok. İtalyan Arsenal. Bu ne, burada ne yazıyor? Riccardo Calafiori. Muhtemelen yanlış okudum. Sol bek 97, şut 76, defans 97, fizik 99. Ay üşendim okumaya zaten. Siz okursunuz bakıp zaten. Şut ve golden Pele. Yüzlük benim en iyi kartım bu galiba şu an. Full her şey zaten. Sınırsız euro. 99 güç. Hız 99, mücadele 99. De tamam hadi yeni 100 yaptınız da. Bu nasıl 82 yaşında ya? Ben onu anlamadım. 82 yaşında mı futbol oynuyordu bu? Yoksa bu şu an yaşında mı? Bir dakika, Pele ölmedi mi ya? Allah rahmet eylesin de benim çok kafam karıştırdı Pele. Neyse biz yeni karta geçelim. Bu neymiş? %100 final dünya yıldızları. Kingsley Coman. İşte burada özellikleri falan. Fransa, Bayern Münih.
Süper şut. <coughs> Yine. Uğurcan Çakır. Böyle durdurup bakabilirsiniz. O yüzden biraz tutuyorum elimde. Futbol Yıldızları 2025'ine bakalım. M. Nunes. Bunu sanki biliyordum ama unuttum. Manchester City'den böyle özellikleri. <coughs> Ha, yine %100 final Dünya Yıldızları. Ve Darwin Núñez, Uruguay, Liverpool. Özellikleri böyle. Pele ile aynı neredeyse, 98. %100 final Dünya Yıldızları hologram seri. Mauro Icardi, Arjantin, Galatasaray. Hologram kartımda bakın parlıyor. Aa, telefon gözüküyor. Neyse, yüzüm gözükmüyor en azından. <laughs> Yine futbol yıldızları Gavi, Barcelona Gavi. Bunu da biliyoruz, o kadar da değil yani. Şut ve golden yine Rodrigo Becao. Bunu okuyamıyorum galiba. Fenerbahçe'den. Yine güç ve şut Hakim Ziyech Galatasaray'dan. Heung-min Son Tottenham'dan. Tottenham'dan. Nasıl okunuyordu bu ya? Yine şut ve gol mü? Yok, futbol yıldızları da Jack Grealish Manchester City'den. Manchester United demiştim. İkisi de aynı şey sonuçta, değil mi? Minecraft. Lava Adam bu da aradaymış. Atak 92, DH 85. Heh, burada da şey stickerlar var işte. Leroy Sané, Bernardo Silva, Fel var diye miydi? Yok. Muhammed Salah, Malgelges, Maino. İşte böyle kartlarım var. Bir sayayım bakalım kaç tane varmış. 16 tane varmış. Bunu saymazsak 15. Sticker'ı saymadım zaten. İşte albümü tamamlarsanız falan diyor ki bunları veririz. Ben pek inanmıyorum ama belki gerçekten veriyorlardır. Albüm dediği şey de şu sticker galiba, kardeşim söyledi. Heh, şunun galiba hepsini tamamlamamız gerekiyor da çok zor bir şey. Hepsini nasıl tamamlayacağım? O zaman arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.